Merhaba, namaste. Videoyu özellikle ayaktayken başlattım ki tişörtümü <laughs> görün diye. Kameranın açısı otururken görülmesi için çok uygun değildi. Bu benim en sevdiğim tişörtüm. Ne zaman giysem hep çok güzel bir şey oluyor ve beni çok heyecanlandırıyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Noktaya Yolculuk tişörtüm. Bugün yani bu videoda Rus Çingene Tarotu destesinin on sekiz numaralı resmi olan köpek hakkında konuşacağız. Köpek arkadaşlarla ilgili bir kart. E, vadesi orta vade, uzun vade, yani bu haftalar, bu aylar gibi düşünebilirsiniz. Resim bir numaralı konumda geldiyse, yani ok aşağı yönlü şekilde kendini gösterdiyse açılımda sadık ve değişmez bir dostunuz olduğunu size duyuruyor. Eğer ok sağ yönlüyse, yani resim iki konumunda kendini gösterdiyse arkadaşlarınız size destek olacak anlamına geliyor. Ok sol yönlüyse, yani resim üç numaralı konumda karşınıza çıkıyorsa arkadaş olarak gördüğünüz bir kişi size karşı dürüst davranmıyor anlamına geliyor. Eğer resim ters geldiyse, yani ok yukarı yön, yönlüyse, yani resim dört, dört konumundaysa burada da arkadaşlık ilişkilerinizde bir değişikliğin söz konusu olduğunu bize duyuruyor. Şimdi köpek insanoğlunun en sağlık, sadık dostu. Bundan dolayı yakın arkadaşlarımızı simgeliyor. Bu eşiniz olabilir, okuldan tanıdığınız, iş yerinden bildiğiniz arkadaşlarınız olabilir ya da ailenizin herhangi bir üyesi olabilir. Şimdi resmi bir konumunda gördüğümüzde sadık ve değişmez bir dostunuzun olduğunu söyler. Ama bu dostunuzla ilgili bir sorun yaşamış olabilirsiniz ya da gündeminizde o arkadaşınız, o yakın arkadaşınızla, o dostunuzla ilgili bir sıkıntı söz konusu olabilir ve onu bir sebepten dolayı suçluyor olabilirsiniz. Mesela bir plan yapmışsınızdır ve bir sebepten ötürü onu ertelemek zorunda kalmışsınızdır. Bu nedenle arkadaşınızı suçluyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusuysa ve yaptığınız açılımda köpek resmini bir numaralı konumda görüyorsanız, e, diyor ki size, yani köpeğin size getirdiği mesaj şu: biraz uzaklaşıp bak, arkadaşının aslında seni çok sevdiğini ve bu konuda hatalı olmadığını göreceksin. Hatta e, gerçekten objektif davranabilirsen, e, onun seni, senin onu sevdiğinden daha çok sevdiğinin bile farkına varabilirsin der.
E, adil olmak gerek, değil mi? Bazen duygularımıza kapılıp çocukça davranışlar sergileyebiliyoruz. O iyi ilişkilerimizde, güzel dostluklarımıza zarar veriyor. Buna izin vermemek gerek. Ve köpek, bir numaralı konumdaki köpek bize bunu hatırlatıyor aslında. Şimdi ok sağ yönlüyse, yani resmi iki konumunda görüyorsanız, güvenebileceğiniz arkadaşlarınız var anlamına geliyor. Hayatın zor zamanlarından geçiyor olabilirsiniz ve çok da derin bir bağınız olmayan, çok geçmişe dayalı hukukunuz olmayan, belki bir arkadaşınızın arkadaşı, belki eşinizin arkadaşı, belki sosyal bir alanda tanıştığınız herhangi biri zor bir zamanınızda size yardım edecek olabilir. Bu kartın en güzel anlamı, en güzel tarafı şudur. Bu koskocaman dünyada aslında hiç de yalnız olmadığımızı bize hatırlatır. Yani öyle bir şey olacaktır ki o iyiliği size yapan, o nezaketi size gösteren hiç beklemediğiniz biri olabilir. Ya gerçekten mi falan diyeceğiniz biri olabilir. Bununla ilgili bir örnek vermek gerekirse, mesela rahatsızlanabilirsiniz. O gün ya da o sıralarda, o günlerde yemek yapacak kadar iyi olmayabilirsiniz. Ve sadece günaydın dediğiniz komşunuz elinde koca bir tepsiyle size yemek pişirmiş ve getirmiş olabilir. Bunun gibi bir şey yaşayacağınızı söyler iki konumundaki resim. Resmi üç konumunda görüyorsanız anlamı biraz daha olumsuz burada. Arkadaş olarak gördüğünüz bir kişi size karşı dürüst değil demek. Yani dürüst değil derken tilki resminde olduğu gibi böyle bir hile, bir kandırma durumundan bahsetmiyoruz. Yani sizin onu sevdiğiniz kadar ya da sizin ona değer verdiğiniz kadar size değer vermiyor olabilir. E, yaptığınız eylemlerin e, ya da içinizde o büyüttüğünüz, yeşerdiğiniz, yeşerttiğiniz duyguların onun kendi gönlünde bir karşılığı olmayabilir. E, ilişkiler karşılıklı yürür, yürümelidir. Sağlıklı olanı odur. Bir adım bir adım, yani bir adım siz, bir adım o. Yani tabii bu demek değil ki tüm ilişkilerimizde böyle bir scoreboard açacağız ve sen bana onu yaptın, o zaman ben de sana bunu yapacağım şeklinde bir bakış açısı geliştireceğiz demek değil. Ama sürekli bir taraf veremez, sürekli bir taraf alamaz, değil mi? Hani karşılıklı dönmesi gereken, karşılıklı yürütülmesi gereken bir süreçtir arkadaşlık ve diğer tüm ilişkiler. Eğer çok fazla veriyorsanız kendinizden, zamanınızdan, duygularınızdan, belki paranızdan, belki enerjinizden, o zaman üzülebileceğinize karşı minik bir uyarı getirir üç konumundaki köpek resmi.
Bir parça dikkatli olmaya, bir parça durup yaptığımız şeyin karşı tarafın alanında nasıl bir etki uyandırdığını anlamaya davet eder bizi. Bunun için de şu çok güzel bir örnektir bence. Siz kendi alanınızda, yani kendiniz için çok güzel bir şey yapıyor olabilirsiniz. Çok büyük, çok değerli, çok anlamlı bir şey yapıyor olabilirsiniz. Ama karşı taraf için bunun bir anlamı olmayabilir. Mesela çölden gelmiş biri, susuz, günlerdir çölde ve en çok ihtiyacı olan şey bir bardak su. Siz ona bir ziyafet sofrası hazırlamışsınız. Masada bir tek su yok. Şimdi size, sizin açınızdan bakıldığında siz ona her şeyi verdiniz. Birçok şey hazırladınız, yaptınız, emek, zaman vesaire harcadınız. Ama o hiç mutlu olmadı. Çünkü ihtiyacı olan şey sadece bir bardak suydu. Tıpkı bunun gibi. Yani bu o insanı kötü yapmaz. Sizi de kötü yapmaz. Sadece ihtiyaçlar, beklentiler farklı olabilir. Buna karşı bir uyarıdır üç numaradaki, yani üç konumunda gelen köpek resmi. Şimdi bir durum daha var. Bu üç konumunda, üç konumundaki köpek resmini bir açılımda gördüğümüzde açılım kimin için yapılıyorsa o insanı o kişi bilir. Yani o mu bu mu, aa şunu mu söylüyor falan acaba demez, böyle şak diye böyle bilir. Kim olduğundan e, haberi vardır o insanın. Bu da böyle şimdiye kadar yaptığım açılımlarda e, öğrendiğim bir şey, tanık olduğum bir şey. Şimdi resmi dört konumunda görüyorsak, yani ok yukarı yönlüyse e, o zaman arkadaşlıkta bir değişim meydana geleceği anlamına gelir. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Mesela üniversiteyi bitirdikten sonra herkes başka bir şehre gidebilir, başka bir ülkeye gidebilir. İşte ev arkadaşlarınız varsa, öğrencilikte olur değil mi öyle şeyler? Ee, insanlar evlenip ayrılabilir. Hani hayatın o akışı içinde herkes başka yollara yönelebilir ve eskisi kadar samimi olamayabilirsiniz. Ama kurduğunuz bütün o hayaller, biriktirdiğiniz güzel anılar her zaman heybenizdedir ve bu büyük bir zenginliktir hem hayatlarımız için hem gönüllerimiz için. Bunu sevgiyle kabul etmek gerek. Yani yaşamın bir döngü olduğunu, bu döngüsellik içinde zaman zaman bir araya gelip çok daha yakın olabileceğimiz, zaman zaman da biraz aramıza mesafeler girebileceği ve birçok şeyin artık eskisi gibi olmayacağını her birimizin kabul etmesi gerekir. Böyle ilişkideki bir değişimi anlatır dört numaralı konumda gelen köpek resmi bize.
Bu vesileyle e, yolları yolumla kesişmiş, bir süre birlikte yol aldığım ama sonra yaşamın adı döngüselliği içinde artık eskisi kadar çok görüşemediğim tüm dostlarıma selam olsun. Aşkla ve ışıkla. Namaste.